Herkese tekrardan merhabalar ve artık gerçekten sonbahar kış koleksiyonumuzu mağazamıza tam anlamıyla sizin için hazırladık. Bugün de hemen güzel ürünlerimizden oluşan zaten oldukça fazla da modelimiz var. Sizlere göstererek sizin de fikir sahibi olmanızı istiyoruz. İlerleyen zamanlarda yine sonbahar kış kreasyonumuza yeni ürünlerimiz eklenmeye devam edecek. Hali hazırda zaten modellerimiz gelmeye başladı. Bu ürünümüzün beden aralığı medium large X large, birbirinden güzel renk seçeneklerimiz bulunuyor. Sizler de artık kendi butiğiniz ve mağazanız için online olarak artık sonbahar kış kreasyonumuzdan da siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Yine yeni sezon ürünlerimizde de nakışlı, taşlı, sade, simli farklı farklı varyantlar olacak. Her zaman olduğu gibi, her sene olduğu gibi farklı ürünler, farklı renk seçenekleri, farklı beden aralıkları. Paketlerimiz yeni sezonumuzda üçlü olarak. Yine çok beğenilen modellerimizden bir tanesi. Hemen şöyle farklı bir rengle sizlere detaylı bir şekilde gösterelim. Taşın ve nakışın bir arada olduğu bir ürün. Bu tarzda modellerimizin genellikle omuz veya kol bölgesinde detaylarda bulunuyor. Beden aralıkları medium large X large veya large X large iki X large olarak değişiklik göstermekte. Aynı zamanda triko modellerimiz yarasa, dik yaka, kayık yaka, kısa kol ve uzun kol olarak değişiklik gösteriyor. Renk seçenekleri olan modellerimizi zaten sizlere renk seçenekleri birlikte gösteriyor. Şu anda ürünlerimiz güncel ve yeni modeller olduğu için renk seçenekleri oldukça fazla. Ancak artık yavaş yavaş yeni sezon ürünlerimizde talep olmaya başladığı için stok durumlarımız çok hızlı bir şekilde değişiklik gösterebilir. Sizler de yine tüm ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi oluşturmak için WhatsApp hatlarımızdan bilgi alarak detaylı bir şekilde iletişime geçebilir ve ürünlerimizden gönül rahatlığıyla sipariş oluşturabilirsiniz. Bir de şöyle yoğun taşlı bir ürün gösterelim sizlere. Yine renk seçeneklerimiz var. Her üründe farklı renk seçeneklerini görüyorsunuz. Aynı zamanda yeni sezon koleksiyonumuzun Telegram sayfamızdaki kataloglarımıza yüklemelerine başladık. Sizler için alternatif kombinler yapıyoruz. Yine yeni sezon ürünlerimizin paylaşımlarını gerçekleştiriyoruz. Eşofman takımlarımız, gömleklerimiz, trikolarımızda bugün yalnızca bu şekilde kayık yaka olanları gösteriyorum ama ilerleyen günlerde yarasa grubumuzu ve yine dik yaka modellerimizi gösteriyor olacağız. Farklı bir gün Amerikan olarak geçen kısa kol trikolarımızı sizlere tanıtımlarını sağlayacağız. Zaten sezon boyunca hafta içi her gün farklı gruplarımızın tanıtımlarını farklı dillerde gerçekleştiriyoruz. Toptan da minimum az sipariş limitimiz bulunuyor on seri olarak. Paketlerimiz genellikle üçlü olmakla birlikte totalde otuz ila kırk adete tekabül ediyor. Sezonda çok beğenilen modellerimiz arasındaydı bu güzel nakışlı ürünümüz. Üzerinde herhangi bir taş detayı yok. Şu anda güncel olarak üç renk seçeneği bulunmasıyla birlikte ilerleyen günlerde zaten bu ürünümüz tekrardan fabrikamızdan R P T olarak gelecek. Aynı zamanda üretici firma olduğumuz için sizlerden gelen talepler doğrultusunda Beğenilen modellerimize yakın ürünler veya birebir aynı ürünler de tekrardan mağazalarımıza gelebiliyor. Aynı zamanda mağazalarımıza gelerek de alışveriş yapabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No dört. Aynı zamanda gelmeyi düşünen müşterilerimiz WhatsApp'tan yazarlarsa zaten konumda sizlerle paylaşıyor olacağız. sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir. Beni tanımayan müşterilerimiz için ise ismim Selen. Bu tarzda incili, boncuklu ürünlerimiz de bulunuyor. Nakışlı, taşlı, simli, belirttiğim gibi farklı varyantlarda ürünlerimiz olduğu için sizler de kendi tarzınıza, butiğinizin tarzına uygun ürünler sipariş verebilirsiniz ve modellerimizden tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda bu tarzda modellerimizin V yaka olanları da mevcut. Şöyle ar, ar bölgesinde bir tül detayımız var. Kol bölgesinde de yine aynı şekilde. Bu tarzda ürünlerimiz truva kol. Bazı modellerimiz tam uzun kol, bazı ürünlerimiz ise uzun kol veya truva kol olmakta. Renk seçenekleri bulunuyor. Bugün hiç dik yakaya geçmeyelim. Onu farklı bir güne bırakmak istiyorum. Önde de göstermek istediğim iki tane fitilli model var. Bugün de sizlere yeni sezon kreasyonumuzdan güzel ürünler tanıtmış olalım. Sizler de zaten detaylıca bilgi alabilirsiniz. Bu modelimizin de yalnızca siyah rengi bulunuyor. Yine oldukça şık bir ürün. Pul detaylı ve bir kurdele detayı bulunuyor modelimizde. Bahsettiğim fitilli modellerimiz ise hem V yaka hem kayık yaka olarak iki farklı varyantı var ve bu ürünlerimizin beden aralığı small, medium, large. Şöyle hem fitilli hem taşlı hem kendiliğinden nakışlı modelimiz. Hemen kayık yakasını da göstermek istiyorum. Şu şekilde kol bölgesinde gösterelim. Ekran görüntüsü alarak detaylı bir şekilde siparişlerinizi oluşturmak için WhatsApp'tan lütfen bizimle iletişime geçin ve Telegram uygulaması kullanıyorsanız Kazee Official Telegram sayfamızdan, kullanmıyorsanız da yine uygulamayı indirdikten sonra tüm ürünlerimizi kategori kategori olarak inceleyebileceğiniz sayfamızdan ürünlerimizi inceleyebilirsiniz ve hafta boyunca sizler için tanıtımını yapmış olduğumuz Instagram videolarımızdan da bakabilirsiniz. Yine iki renk seçeneğimiz bulunuyor. Aynı zamanda kardeş ülkemiz Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri gibi dünyanın dört bir yanında ürünlerimizi kargolar aracılığıyla göndermekteyiz. Bu tarzda biraz daha spor şıklıkta ürünlerimiz de var. Polo yaka olarak geçen kaz ayağı detaylı ve küçük bir kurdele aksesuar detayımızın bulunduğu bir ürün. Şu şekilde. Yani farklı farklı pek çok ürünümüz yeni sezonumuzda sizleri bekliyor olacak. Sizler de bizleri takipte kalarak ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bilgi alıp siparişinizi vermeyi unutmayın. İlerleyen günlerde yine farklı gruplarımızda görüşmek üzere.